Merhaba. Biliyorsunuz tarihte bazen koskoca bir imparatorluğun kaderi, kardeşler arasındaki acımasız bir rekabetle çizilir. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, Şehzade Bayezid'in o trajik düşüşüne yakından bakacağız. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Halkın bu kadar sevdiği, adeta gözdesi olan bir şehzade, nasıl oluyor da bir anda kendi babasının ordusuna kılıç çeken bir isyancıya dönüşüyor? Gelin, hırsı ve belki de kaderi onu bu geri dönülmez yola iten Şehzade Bayezid'in hikayesinin derinliklerine inelim.
Aslında her şey, halkın sevgilisi, o meşhur Şehzade Mustafa'nın 1553'te trajik bir şekilde idam edilmesiyle başlıyor. Bu olaydan sonra taht sahnesinde artık sadece iki kardeş kalmıştı: Bayezid ve Selim. Ve işte bu andan itibaren aralarındaki o ölümcül rekabetin de fitili ateşlenmiş oldu.
Yani bu iki kardeş birbirine o kadar zıttı ki, düşünün, bir tarafta halkın ve ordunun bayıldığı, karizmatik, cesur, biraz da ateşli ruhlu Bayezid var, diğer yandaysa sarayın tam da istediği gibi daha sessiz, içine kapanık, itaatkar Selim. Aslında bu olay sadece iki kardeşin kavgası değil. Bu adeta halkın gönlündekinin mi, yoksa sarayın kurallarının mı kazanacağının mücadelesiydi.
Zaten daha ilk görev yerlerinden bile kimin önde olduğu belliydi aslında. Bakın, o dönemde şehzadelerin gönderildiği sancaklar, yani valilikler, bir nevi geleceğin padişahı olup olmayacağının sinyalini verirdi. Selim'in gönderildiği Manisa, adeta taht sancağı olarak biliniyordu. Yani Selim daha en başından yarışa 1-0 önde başlamıştı.
Fakat Bayezid için işler hiç de yolunda gitmeyecekti. Kader onun için ağlarını çoktan örmeye başlamıştı sanki. Peş peşe yaşanan bir dizi olay onu adım adım uçurumun kenarına itti, konumunu sarstı ve sonunda kendini tamamen yalnız ve ihanete uğramış hissetmesine yol açtı.
Şu zaman çizelgesine bir bakın, her şey ne kadar da hızlı gelişiyor. Sadece birkaç yıl içinde Bayezid'in etrafında kimsecikler kalmıyor. Önce abisi Mustafa'nın idamıyla taht yarışı kızışıyor. Hemen ardından saraydaki en büyük güvencesi annesi Hürrem Sultan hayatını kaybediyor. Ve son darbe. İşte o son darbe adeta siyasi bir idam fermanı gibi gelen o meşhur görev değişikliğiyle geliyor.
Çünkü Amasya herhangi bir sancak değildi. Amasya daha önce idam edilen abisi Mustafa'nın da sancağıydı. Yani Bayezid için bu atama basit bir görev değişikliği değil, babasının açıkça "Ben Selim'i seçtim, sen artık oyun dışısın" demesiydi. Resmen bir ihanet, bir dışlanma işaretiydi bu.
İşte bu noktada Bayezid, babasının verdiği sözlerin tutulmadığını, kandırıldığını düşünüyor ve içindeki o birikmiş öfke, tarihe geçen o meşhur soruyla patlıyor. Babasına yazdığı mektupta diyor ki, "Padişah olan yalan söyler mi hiç?" Düşünebiliyor musunuz? Bu, bir şehzadenin babasına, yani dönemin en güçlü sultanına karşı yapabileceği en cüretkar, en tehlikeli meydan okumaydı. Artık geri dönüş yoktu.
Evet, artık sözler tükenmiş, kılıçların konuşma zamanı gelmişti. Bayezid için başka seçenek kalmamıştı. Açık bir isyan artık kaçınılmazdı. Kendini tamamen köşeye sıkışmış hisseden Bayezid, çaresizce bir ordu topluyor. Ama çok kritik bir şey oluyor. Sultan Süleyman'ın, yani babasının, Selim'in yanında yer aldığı haberi yayılınca Bayezid'in etrafındaki pek çok kişi onu bir bir terk etmeye başlıyor. Çünkü kimse padişaha karşı savaşmak istemiyordu. Ve Konya Ovası'nda iki ordu karşı karşıya geldiğinde durumun vahameti ortaya çıkıyor. Bir tarafta Bayezid'in aceleyle topladığı çoğu tecrübesiz askerlerden oluşan ordusu, diğer taraftaysa imparatorluğun demir yumruğu Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa komutasındaki tecrübeli Yeniçeriler. Yani sonuç aslında daha en başından belliydi. İsyan çok kanlı bir şekilde bastırıldı.
Yenilmiş, ordusu dağılmış ve hakkında ölüm fermanı çıkarılmış olan Bayezid artık kendi vatanında bir kaçaktı. Ve işte o an belki de en umutsuz, en son çare olarak görünen adımı attı. Düşman topraklara, yani İran'daki Safevi İmparatorluğu'na sığındı. Bir kurtuluş umuduyla attığı bu adım aslında onu yaldızlı bir ihanet kafesine hapsedecekti.
Tabii ki İran Şahı Tahmasp Bayezid'i kapıda hoş geldin diye karşılamadı. Onu bir misafir değil, Osmanlılara karşı eline geçmiş paha biçilmez bir koz olarak gördü. Hatta bir intikam fırsatı. Neden mi? Çünkü yıllar önce Şah'ın kendi kardeşi Elkas da Osmanlılara sığınmıştı. Şimdi sıra ondaydı.
Sultan Süleyman için oğlunun bu hamlesi affedilemez bir vatana ihanetti. Derhal elçiler gönderildi ve iki imparatorluk arasında Bayezid'in hayatı üzerine gergin bir diplomatik pazarlık başladı.
Ve pazarlıklar sonucunda bir fiyat belirlendi. Rakam inanılmaz, tam 1 milyon 200 bin altın. Üstüne bir de Kars Kalesi. Düşünün, bir zamanların taht adayı, halkın gözdesi olan bir şehzade artık üzerine fiyat biçilen bir mala dönüşmüştü. Kaderi soğuk, rakamlardan ibaret bir anlaşmayla mühürlendi.
Şah Tahmasp bu noktada inanılmaz derecede kurnaz, hatta alaycı bir hamle yaptı. Hani Bayezid'i babasına teslim etmeyeceğine söz vermişti ya, sözünü tuttu. Onu babasının elçilerine değil, kardeşi Selim'in gönderdiği elçilere teslim etti. Yani teknik olarak yeminini bozmadı ama Bayezid'i ve masum çocuklarını doğrudan cellatlarının eline vermiş oldu.
Evet, bu trajedinin son perdesi gerçekten de çok hızlı ve acımasızdı. Ama sanmayın ki hikaye Bayezid'in ölümüyle bitti. Asıl efsane belki de o andan sonra başladı.
Tarih 25 Eylül 1561. Bayezid ve oğulları İran'da babalarının kesin emriyle idam edildi. İsyan resmen bitmişti. Cenazeleri başkent İstanbul'da defnedilmek üzere yola çıkarıldı. Ama bu yolculuk hikayeyi bambaşka bir yere taşıyacaktı.
Cenaze alayı Sivas'tan geçerken kimsenin beklemediği bir şey oldu. Halk, şehzadelerinin cenazesini görünce adeta galeyana geldi. Öyle büyük bir öfke patlaması yaşandı ki, Bayezid'e duyulan o sevgi bir anda devlete ve askerlere karşı açık bir isyana dönüştü.
Halkın tepkisi o kadar şiddetliydi ki, cenazeyi taşıyan askerler korkudan naaşları orada bırakıp kaçmak zorunda kaldılar. Bu inanılmaz bir olaydı. Bu başkaldırı Bayezid'in naaşının başkente ulaşmasını engelledi ve adeta halkın sultanın verdiği hain hükmünü tanımadığını haykırmasıydı.
Ve işte bu yüzden Şehzade Bayezid, imparatorluk başkenti İstanbul'daki sultan mezarlıklarına değil, halkının onu sahiplendiği Sivas'a defnedildi. Mezarı onun halkın şehzadesi olduğunun bir sembolü haline geldi. Bu durum sarayın hain dediği kişiyle halkın kalbindeki kahraman arasında ne kadar büyük bir fark olduğunu bize çok net gösteriyor.
Sonunda aklımıza şu soru takılıp kalıyor. Şehzade Bayezid kimdi? Katı saray kuralları ve entrikalar yüzünden ezilen haklı bir şehzade mi, yoksa kendi gururunun ve dinmek bilmeyen hırsının kurbanı olan, hatalar yapmış bir isyancı mı? Karar sizin.